Merhaba arkadaşlar. Burası Osman Gazi Hayvan Pazarı ama burada böyle bir yer kurulmuş. Her çeşit ne ararsanız var. Bakın. Her şey var ama her şey. Arayacağınız her şey var.
Tamam, etiket
Bakın böyle ne ararsanız var. Her çeşit her şeyden var. İkinci el eşyalar var. Sıfır eşyalar var. Gördüğünüz gibi. Şöyle eşimi de taktım arkama. Biraz yordum onu bugün. Uyumadı. O termoslar ne kadar?
300.
300.
1,5 litre var 250 lira.
1,5 litre. Pazarlığı var mı?
300, iki tane 500.
Aa, iki tane 500. <laughs> Yani tanesi 250 yani.
Yani 250 lira.
250 tamam, bakayım ne olacak.
<laughs> Sağ olun, teşekkür ettik.
Ya, abi alacak mı?
Bilmiyorum ki garantisi var mıdır?
Neyin hangisi?
Termosları diyorum.
Ha termos. Ben sandım abi makineyi.
Soğumuyor değil mi çay içinde hemen?
Bilmem abla, suyu koyarım, sadece kaçırıp kaçırmadığına bakarım.
Sen bilmezsin.
Beni neden çekiyor merak etme.
Ben YouTube kanalım var da atabilirim değil mi?
Abi tabii ben zaten çıkarım ama hepsi bu.
Ha?
Çeşit bolda varım ben.
Anlamadım.
Ben başka YouTube kanallarında çıkarım.
Tamam işte bu da eslem.61 YouTube kanalında çıkacaksınız. Ve şimdi sen suyu dolduruyorsun termosa, bu termosa.
Evet. Ama erken geldim biraz. Ben şu an uyku modundayım.
Ha yapamam diyorsun ben esprileri.
Yo, yaparım.
Esprileri yaparım ama şu an uyku modundayım.
Hem neler yaparım.
Tamam. Şimdi arkadaş suyu koyuyormuş termosa.
Sen şimdi oradan bir tane beğen abla.
Suyu kaçırıp kaçırmadığına bakıyormuş. Vallahi büyük boyu. Büyük boyu istiyorum.
2 litre abla.
2 litre mi?
300 lira abla. İçi dışı çelik, cam değil. Niye açılmıyor? Ama öyle açıklama abla. Bırak abi, kırarsın onu. Niye açılmıyor diyorum.
Evet ama kaça vereceksin bize?
250 dedik ya abla.
Ha bakalım. Tamam. Eşim alırsa.
Abi bir şey söyleyeceğim abi bak.
Kaç litreydi? 2 litre mi? Aa, üste balkona hani soğuk su istediğin zaman inçik yapmazsın.
Oranın anahtarı, İngiliz anahtarı.
Evet.
Boş ver abi, senden biz aynı köyde oturamayız ha.
Bekliyoruz. Bekliyoruz. Şunu siler misin tatlım? Ama her hafta buradasınız değil mi?
Değilim abla her hafta burada.
Eyvah. Ya garantisi yok, bir şeysi yok.
Garanti var abla, hiç kullanmazsan 40 yıl garantisi var.
Nerede? Garanti kağıdı var mı?
Bak abla kaçırıyor mu abla?
Suyu kaçırmıyormuş. Evet arkadaşlar.
Kaçırmıyormuş değil mi abla? Kaçırıyor mu?
Kaçırmıyor mu?
Bak abla düğmeye basıyoruz. Bak akıyor, gördün mü abla?
Aman aman.
Anladın abla bu.
Anladım. Anladım. Ama soğutup soğutmadığını bilemiyorsunuz. Kameraya çok yaklaşmayın.
Niye?
Çünkü çekiminiz güzel olmuyor.
Abi yardımcı olalım abi. Malzemeler fiyatını söylemez arkadaşlar. Sorun söyleyelim. 35 lira dayı. Biraz daha bakarsan dile gelecek.
Garanti kağıdı da içinde değil mi?
Beyaz beyaz. Evet, garanti yok ablacığım.
Ha, 40 yıl.
Sıfır malzeme al abla. Affedersin bak bak abla. A. Sıfır ne yapayım daha?
Ya ama onu niye yaladın?
Ne oldu bende veba yok abla.
Yeni evleniyor ablası.
<laughs> Tamam, alıyoruz.
Bunu vereyim mi ablacığım?
Yok.
Başka alabilir miyiz onun aynısını?
Onu da deneyeyim mi abla?
Dene dene. <laughs> Lütfen çok kusura bakmayın. Özür dilerim.
Peki sıfır olduğunu nasıl ispat edeceğim sana ablacığım?
Onu da bilemiyorum.
Soruyorum abla.
Onu da bilemiyorum.
Ama bilemiyorsun bak anlatıyorum abla.
Çok özür dilerim.
Neyden abi? O 35 abi 3 tane garanti
Gözlüğünü silmemişsin güzel ya.
Abla bak abla.
Tamam, teşekkür ettim.
Tamam abla bak düğmeye basıyorsun gene atıyor tamam mı?
Tamam. Tamam, tamam.
Ay alamıyorum bak.
Yalama, lütfen yalamayın. <laughs>
Buyur abi. 100 lira abicim 100. 100 lira 100 lira.
Bu su sana lazım mı?
He? Su var dolu abi.
Evet.
Beraber misin abi?
Usta parasını öde.
Tamam. Ne su?
Usta öde parasını.
Bende maalesef yok.
100 lira 100 lira 100 lira 100 lira. Abi gel 300 lira ver al sen de mutlu ol canım sağ olsun. 50 lira mutlu ol.
Usta öde diyorum, bende yok para.
10 tane alayım demedim mi sen demedin mi?
Öde diyorum, bende yok para.
150 lira mı?
Abi.
Ücreti alır mısınız? Güzel.
Allah bereket versin. Güle güle. Allah bereket versin.
Eyvallah.
Güzel bir ticaret yaptık.
Görüşürüz. Haydi bakalım.
Tamam.
Devam. Fazla da güzel bir şeyler yok ya. Gerçi arayana var da. Gördüğünüz gibi böyle öncük öncükler var arkadaşlar. Ivır zıvır şeyler var. Oo. Böyle baslar var burada, bakın hoparlörler var. Aha, tripodlar. Ne kadar bunlar?
200 TL.
200.
700'den başlıyor, 9000 TL kadar var.
Peki bunların sağ sol dönüşleri nasıl?
Sağ sol duruş onlarda yok.
Ya döndüremiyor musun yani böyle?
Şu modellerde var. Yok, bunlar da var.
Hani arabaya takıyorsun sağ sol.
Bu.
Ama kaymayacak. Yan telefonumu yan koyduğumda kaymaması lazım.
Kaymaz. Kaymaz.
Ne kadar o?
200 TL.
200.
Bu 700.
Bu araç içi mi bu da?
Ablacığım beni çekme. Tezgah çekeceksen tezgah çek.
Pardon.
En ufağı.
Bu da araç içi değil mi?
Evet.
Kamerayı nereye takıyoruz burada?
Neyi?
Kamerayı nasıl takacağız?
Kamerayı mı? Kamera tutacağız değil.
Ya telefon.
Telefonu alma.
Telefon tutacağım bunlar.
Evet, telefonu nereye takacağız?
Koy bakayım tutuyor mu? Koy bakayım tutuyor mu?
Şöyle metal koyuyorsun telefonun arkasına.
Ya metal koyacak.
Ha, koyacaksın, yapıştıracaksın. Düşmez değil mi bütün sallanmalarda falan?
Düşmez.
Metali veriyorsunuz değil mi siz?
Evet.
Bir de böyle mi alsak?
Bilmiyorum vallahi. Sen
Bizimkinden daha iyi çünkü bizimki çok sallanıyor.
bilirsin.
Kredi kartı geçerli mi?
İBAN'dan oluyor.
İBAN'dan. Tamam.
Niye? Kolay gelsin hocam.
Evet arkadaşlar, alacaktık ama vazgeçtik. Bizim tripod da şey. Şöyle çıktık. Nerede? Biz o tarafta mı? Yiyelim mi? Araba o tarafta.
Yok bu tarafta.
Hayır.
Ha o taraf.
Aa, benim eşimin kafası dağıldı. Maalesef. Bunlar ne?
Bunlar 12 tanesi
10 çift çorap. 100 TL'ymiş. İyiymiş. Evet, 12 çift. Bakın arkadaşlar. Dev dönere geldik. Dev döner. Harbi gerçekten dev döner.
150 kilo et konuluyormuş buna. 150 kilo et konuluyormuş. Harbi dev döner. Ne yapalım? Yiyip de gidelim değil mi? Karnımızı doyuralım, öyle gidelim. Bir gün de günümüzü gün edelim. Şurada sen bir tanıdığım toprağını görmüştün galiba.
Ona
Toprağın kıyak yapar mı sana?
benzettim ama.
Değil mi diyorsun?